Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oyunumuza başlayalım. Şimdi yanımda ekip var. Mehmet.
Merhaba arkadaşlar. Benim sesimi merak ettiğinizi biliyordum ve Emirhan'ın yanına geldim. Video çekiyoruz arkadaşlar. Buna deli gibi bir like sayısı gelirse, bir de abone gelirse daha iyi videoları çekebiliriz sizle beraber.
Arkadaşlar çocuğun heyecandan dili damağı kurudu, konuşamıyor. Bir de Ensar var.
Evet arkadaşlar, bu video bin like gelirse bunu seri haline getireceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim baya, bayağı videolarımda Mehmet vardı ama <clears throat> sesi nasip olmadı bize.
Hangi kişi atlatıyor lan?
Ne bileyim oğlum. Ben atlatıyormuşum.
Mehmet, Emre atlat.
Lan ben atlatıyormuşum.
Emirhan düzgün bir yere atla.
Oyunu bu arada ilk oynayışım. Ya ilk oynayışım dedim ama uzun zaman sonra ilk oynayışım.
Eski hesabımıza girdik.
Eski hesabı ben nasıl girdim hiç bilmiyorum.
Ben giremedim arkadaşlar, hesabım gitti.
Bunun şerif hesabı vardı.
Şef.
Artık düşman olmuş.
Şef.
Şef mi? Hatırlam. Ananı sikeyim. Şimdi videoyu arkadaş dışarıda çekiyoruz.
<laughs>
Millet gelip geçip abi nereye indiniz?
Oh my god.
Oğlum Allah belanı.
Emre'nin atlatacağı yeri.
<laughs>
Ben çıktım ben çıktım.
Millet gelip gidip bunlar ne bakıyor burada diye bakıyor.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın.
Pes.
Ananı sikeyim, düşüp ölme de.
Emre pestim çıktı benim.
Ben oyundaki hiçbir şey hatırlamıyorum bu arada. Match varmış.
Ben hatırlıyorum ben hatırlıyorum.
Match ne?
Ne? Match.
Match diye bir
Kanka adam var adam var
Ha o güzel
şey buldum ben.
adam var.
silah oğlum.
Abi ben hiç alışamadım oyunun şeyine ya.
Adama dalıyorum adama dalıyorum.
Bu ne? R G R. Ver R G R'yi. Bu ne? U M P. Tamam, U M P iyi.
Bizon.
Oyuna hiç.
Kanka adam indi adam indi.
Nerede lan?
Tarıyorum tarıyorum.
Yalnız bu adamlar bot lan şu an.
İşaret at. Of, üç seviye yelek ulan, ananı sikeyim.
Arkada adam.
Tarıyor tarıyor, herif tarıyor beni.
Arkada adam var.
Sen ananı sikerim.
Gitti.
Öl amına koydum.
Oğlum o kadar.
Durarak mı sıkıyoruz lan şey gibi?
He.
Amına koydum. Öl artık. Evet, çocuğu vurdum.
Arkadaşlar ben de bir kill aldım. Allah olsun.
Mıltığını çıkardım amına koyduğumun çocuğunun.
Keskin nişancı.
Bu ne?
Bitti bunlar.
Bu ne oğlum, hızlı şarj M P sekiz. Arkadaşlar şimdi böyle geri zeka gibi çıkacağım karşınıza. Hiçbir boku bilmiyorum.
Yıllar sonra giriyoruz arkadaşlar.
Orada şaka maka yıllar sonra ya.
Dört yıl önce beraber oynadık en son.
Dört amına koyayım, kanal iki yıllık. Hop. Çap. Niye ölmüyor oğlum bu?
Arkadaşlar biraz salladım, kusuruma bak.
Biri götünden atma kardeşim. E, bu niye ölmüyor? Biri bana anlatabilir mi bu? Bitirici hareket. Fatality yaptım.
Fatunata. Aha P doksan.
Bu ne lan? üç seviye yelek ver.
P doksan buldum kanka.
M dört A bir. Güzel güzel. Silahların hiçbirini hatırlamıyorum. M dört A bir aldım ama. M on altı lan bu, siktir git.
M dört. M dört A bir bu.
Ellerim dondu amına koyayım. Kış, kış zamanı dışarıda.
Arkadaşlar donmama challenge yapıyoruz video çekerken.
Arkadaşlar şu anda ellerim dondu.
Emrah bir sürü özelliğim var.
Ekrana basamıyorum. Lan ne kadar zor video bu ya.
Ay harbiden. Donmama challenge yapıyoruz resmen.
Arkadaşlar sizin için burada video çekiyoruz.
Bu ne lan? Katana aldım ben.
Kanka ben don...
Katana çok iyi bir silah.
Bir şey donmadım.
Sen dondun mu?
Güzeldi.
Ne kullanıyorum? Bu ne lan?
Tırpanı aldım.
Ne koyayım, katana kullanıyorum ben.
Katana iyi lan.
Katana katana.
Hayır Emirhan orada e,
Ben de tava kullanıyorum.
Anana.
oyuncu var önünüzde.
Allah! Can nasıl basılıyor?
Canlı solda.
Bak buldum buldum.
Yanında bak şu şu şu. Şu kişi.
Buldum buldum.
Buldu.
<laughs> Kendim buldum ben bunu ilk defa. Kral oldum.
<laughs> Ben kralım lan.
Biat edin.
Bende de var kral işareti.
Bizim takımda var o zaman direkt. Katanayla sikeceğim onu, bekle. Nerede o?
Aa tarıyor beni.
Nerede o götveren? Katanayı sokacağım adamın böğrüne böğrüne. Nerede la bu?
Baydım ben. Bir adam baydım ama bilmiyorum.
Hiç oynayamıyorum şu an, ellerim dondu.
Yaşlanmışsın be baba pro.
Oy oy.
Kaçıyorlar.
Neredeler amına koyayım? İşaret atma yok mu bunda?
Soğuktan parmaklı telefon dokunmatiği çalışmıyor arkadaşlar. O derece.
Ah.
Parafer.
Sizin için ne kadar zorluklarla şey yapıyor. Bu ne lan? Dürbünlü mermi al.
Abone olup like atan, atmayanlara gelsin bu.
Abone olup like atarsanız
Like atın.
Bir an küfür edecek sandım, korktum amına koyayım.
bunun beşinci serisi gelecek.
<laughs> Bir an korktum ben küfür edecek dedim.
Abone olup like atarsanız bunu on seri yapacağız.
Arkadaşlar bu videoya altı like gelirse altı like gelirse bunu seri haline getireceğiz.
Serinin devamı gelecek.
Evet, bu, bunu seri haline getireceğiz. Ama çok ümitlenmeyin ya, maksimum cumartesiden cumartesiye atarız.
Cumartesi, salı, perşembe günleri de atabiliriz.
altı like değil.
Belki.
bin like gelirse.
Bin amına koyayım, benim abonem bin değil.
Tabii beş yüz olsun.
Benim abonem de beş yüz değil.
Arkadaşlar kırmayın.
Kaç oğlum abone?
<laughs> iki
Benim be, benim gelme şerefime buna bir otuz like gelsin var ya. Bu seriyi sikmeyeni ben sikerim.
otuz Ne?
<laughs>
Ne dedin?
Şakaydı arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek tabii ki.
Oğlum linç ederler seni. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Taç maç geliyor. Taç şuradan bana taç bile alsana.
Alayım kanka. Parayı ver.
Evet, çocuğum yardırıyor şu an. Abi biz ne yapıyoruz burada ya? Alan alan gelmiyor mu buraya?
Kanka burada bir yer buldum. Oğlum bu ne bu ne?
Bu ne lan?
Burada loot yeri buldum. Aga içindeki silahlara bak.
Neredesin amına koyayım?
Bak bak bak.
Ya çok gerizekalı gibi oynuyorum.
Kanka buraya gel. Burada içindeki silahlara bak.
Geliyorum. Geliyorum.
Biraz açılacak.
Sen E K Y R misin?
Ben, ben prok devam.
Ha, E K
üç devam mısın sen? Prok devam yok oyundan.
ve E K R kanka.
Düşman
Adam var.
iki numarayım ben galiba.
Adam var, sıkıyor.
Yani E K R işte.
Nerede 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 göremiyorum.
Bu dürbünü yok mu bunun?
Var var. Adamı göremiyorum.
Bomba atar almışım amına koyayım. Bomba atıyorum herife. Piç kurusu.
Ben de kaldım.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Kanka gel. Açılmak üzere.
Geliyorum.
Ben Eken.
Şu an geliyorum. Bu gaz şeyi ne işe yarıyor?
Ne?
Gaz maskesi.
Bilmiyorum.
O dur dur şunu bir kullanayım der. Hop.
Kanka gel.
Anayın nikahına geliyorum.
Lan Emirhan. O gaz maskesi can dolduruyor.
Gulu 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 gulu. Geldim. Amına koyayım.
Şurayı açmamız lazım. Burada çok iyi lootlar var.
Şunu bir ben bir tamir edeyim dur. Evet tamam.
Tara burayı, tara tara.
Emirhan benim gelişe bak.
Geldim geldim.
Telefona baksana benim gelişime. Mehmet orada, orada anahtar istiyor biliyor musun?
Ya şu an yanımdalar.
Anahtar mı?
Anahtar ne anahtarı lan?
Mehmet senin kafana anahtar istiyor orada.
Şaka bak anahtar istiyor amına koyayım. Sen niye bu şey yapıyorsun?
Okumadım da.
<laughs> Okumam bak.
Var.
Ne oluyor oğlum, bu taç gelip duruyor.
Oğlum kaç maç geliyor gidiyor.
Beni puanlayacağın oldu.
Şuradan bana taç bile alsan. Bak bak.
Drone kullanıyorum.
Ya bakmayın tamam bakmayın.
Alan
Ben niye basamıyorum şuna? Duvarları yıktım ben.
Oğlum birisi araba bulsun lan, arabayla takılam.
Araba kanka, ben arabayı bulayım millete seçin zaten.
Adam adam adam.
Aha değişik silah.
Vur kanka. Değişik bir silah ne lan?
Bomba atar silah buldum lan.
Öl, vurun şuna.
Ben yokum, araba aramaya gittim.
Oo ne tarıyor bak bak bak. on beş vurabildim.
Ben senden daha çok vurdum.
Kilimi çaldın şerefsiz.
Oo. Ben senden daha çok vurdum. Bir daha var.
Nerede oğlum? Katanayı sokacağım böğrüne dur.
Böyle böyle.
Dübürüne dübürüne sok.
Gitti.
Nerede?
Şurada.
Nerede oğlum?
Baygın.
Baygın. Da amına koyayım baygınsa baygın.
Oha.
Ya saçımı sikeceğim şimdi.
Çok iyi silah verdi.
Aha adam. Bir tane daha var.
Şu anda parmaklarımı hissetmiyorum arkadaşlar.
Tam gittiğim yöne doğru bir tane daha adam var.
Ben şeye doğru gidiyorum. E K'ne sen bin lan Mehmet. Ben Mehmet'e doğru gidiyorum.
Aynen.
Bu ne lan? Kilit işareti falan var.
O bir şey değil ya. Önemli bir şey değil.
Arkadaşlar çok cahilim.
Hiçbir şey değil.
Ya hiçbir boku bilmiyorum.
Yıllar sonra. O hiçbir şey değil.
Ya millet şey diyecek hani. Ya hiçbir bok bilmiyorsun siktir git.
Demezler kanka. Senin takipçilerin adam adam.
İnşallah. Adam adam hepsi.
Evet.
Ensar.
Ha.
Bugün çık çık motherfucker yapmadın kardeşim.
Cik cik motherfuckers biz her zaman öyle.
Kaykay buldum lan.
Yap bakayım snowboard'ı.
Cik cik motherfucker.
Kullanamıyorum ki. Bu ne amına koyayım?
Bineceksin oğlum kaykaya.
Nasıl biniyoruz?
Lan lan.
Envanterinden kullanacaksın.
Kaykay nerede?
Envanter nerede?
Kaykay nerede?
Oğlum sen şu işte envanter.
<laughs> Kafa gitti iş amına koyayım. Nerede lan?
Kay
Kaykay geldiyse envanterden kullanıyorsun.
Kaykay yok.
Kaykay var.
Dayı şu mermiyi ne bok yapıyorsun?
Adam var. Ben buna bir katana sokayım dur.
Kanka.
Amına koyayım hayır! Şerefsiz!
Aha sen.
Şerefsiz!
Sen benim yanımda mısın?
Şerefsiz! Geber lan! Geber! Duvar açarım ama. Üzerine üzerine duvar açarım
Kanka araba yok.
Emirhan
Araba yok
senin.
on tane duvarım var.
kanka.
Duvar açarım amına.
on tane açabilirim sana.
Duvar açarım.
Kanka araba yok ya.
Amına koyduğum duvar açarım. Ya oğlum kaykayı kullanıyorum kullanıyorum hiçbir şey olmuyor. Ananı sik. Onu vurursan uçsun.
Kanka araba yok ya.
Bul kanka.
Free Fire'da araba bulmak ne kadar zor olmuş la.
Emirhan kaçıyor adam.
Ben yakalarım onu. Sıkma sıkma. <laughs> Orospuluk yapma.
Var mı ne oldu?
Sokağın ortasında orospuluk yapma diye.
En son bize dönecekler söyledikler.
Tek mermi tek mermi.
Ensar. Senin o götün. Şimdi anan, anan falan izleyecek videoyu.
Gökler.
Tek mermi vursaydım ben ya.
Ayıp be.
Aa üç bin coin'im var benim. Yokmuş lan.
Çok soğuk.
What?
Arkadaşlar duruyorum.
Soğuğa karşı hayatta kalma çekiyor sanki. Bu soğuk ne oğlum?
Emirhan bin. Emirhan bin.
Nerede lan?
Hadi lan.
Oğlum siz benden niye bu kadar uzaksınız?
Emirhan geliyorum.
Oğlum beni de al Ensar.
Yukarı bak.
Ensar beni de al.
Bu ne lan?
Bin.
<laughs> Adam uzay gemisi getirdi arkadaşlar.
Mehmet sen beni biliyor musun bilmiyorum.
Uzay gemisi of.
Dur beni bindim.
Bin.
Abi ben...
Oha tarıyor. Tarayabiliyoruz.
Oğlum tarıyoruz.
Oh.
O çok iyi.
Aa.
Parayı mı aldın?
<laughs> Bu ne ses lan öyle?
Oğlum bu ne? Bu ne? Bak bak tarıyor.
Abi tarıyoruz.
Bomba atamıyoruz. Cefa, cephane sınırsız.
Abi şey yap. Milletin üzerine git dur. Bir sıkak.
Cephane sınırsız lan.
Oğlum millet görebilsek.
Ne?
Cephane sınırsız lan.
Oğlum salak. Panoya niye çarpıyorsun?
Millet yok ki.
Aha.
Nerede?
Şu aşağıdaki değilmiş lan. Yanlış gördüm.
Ben tarıyorum.
Araba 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 araba.
Ya bırak arabayı ya.
Arabayı boş ver.
Bu süreli mi oğlum bu? Niye arabaya duruyorsun?
Al git, ben arabayla geleceğim.
Ya abi sıçacağım belana şimdi ya dur.
Emren ben süreyim mi?
Ben araba...
Tam sür.
Emirhan benim bu arabada var ya bak.
Sen tara.
Bu arabada La Casa de Papel arabası vardı.
Ney?
La Casa de Papel arabası vardı.
Oha çok iyi lan bunun sürmesi.
Kalmadı artık.
Duruma.
Oğlum.
Duruma duruma.
Drop'a dur dur. Drop'un üzerine dur. Geleni tarayak.
Emirhan bana eski hesaba girebilsem var ya.
Lan bu nasıl sürülüyor?
<laughs>
Emirhan.
Oğlum bu süreli bu arada. on saniyesi kaldı.
Ensar buraya gel.
Niye?
Dur dur. Dur dur. Çok şey yapıyorsun.
Aa!
Değil mi sür? Ne yapıyorsun amına?
Oğlum bir anda düştü lan. Of drop.
Süresi bitti.
Ya amına koyayım, alamadım. Bunlar ne oğlum?
Of of of. Loot'a bak be.
P doksan aldım ben.
Oğlum M iki yüz kırk dokuz çıktı. Deli gibi tararım ben var ya.
Vay senin balını sikeyim. Şu özelliği de hiç kullanmadım ha.
Neyi?
Sen inanan yoktur şuna.
Yemezler o kadar da değil.
Aynen o kadar salak değil millet.
Ensar bizi almaya gelsene.
Oğlum ben şu an kendimi buradan kurtarmaya çalışıyorum.
Ensar kendi götünü düşünüyor şu an. Adam.
Aha adam. Taradık.
Ya oğlum ben niye adam öldüremiyorum? Aga çıkılıyor, ben çıkamıyorum. Arkadaşlar bir ufak bir kesintiye gittik.
Ensar gel lan.
Buraya çıkamıyorum amına.
Ensar gel.
Geliyorum.
Ensar da bir gelmiyor.
Arabanı patlatırım adam ol.
Kendi götünü düşünüyor.
Emirhan gel, Mehmet geliyorum.
Çıktım lan. Lan çıktım lan. Bu, burada ne pusulur ya.
Benim zaten benim kadar kilin yok.
Ensar geber lan.
Gel oğlum siz tarayın ben süreyim. Ben, siz tarayın ben süreyim.
Sür, bin lan ben süreceğim.
Ensar geber lan.
Oğlum.
Emirhan bin. Aa
İki
Düşersem ölürüm.
araba iki kişilik.
kişilik araba. İki kişilik.
Düşersem ölürüm. Be Beyler ben koşuyorum.
Koş araba iki kişilik.
Ben koşuyorum, beni boş verin.
Beni al Ensar o zaman.
Mal Memo.
Beni boş verin, ben koşuyorum. Arkadaşlar aranız. Tamam tamam beni alın. Beni alın.
Ben, ben saldım.
Araba patlamıyor zaten.
Bir.
Patlıyor oğlum.
Oğlum üzerine dursan arabanın sen.
Durmuyor.
Nasıl durun durulur?
Dur Ensar dur.
Bir dene ha.
Ensar dur.
Bir dene dene.
Oğlum şu Ensar'ı arabanı ver. Araba.
De oğlum ne yapıyorsun?
Ensar dur.
<laughs>
<laughs>
Ha tamam bas bas.
Durulmuyor. Emirhan git Mehmet'i al da gel.
Lan
Amına koyayım araba, araba niye patladı? Arabayı niye patlattın? Gerizekalı mısın sen?
bak bir mermi
Mehmet seni öldürürüm çocuk.
Amına koyayım arabayı niye patlattın? Adamlar.
Kanka bir mermi attım. Allah.
Bunlar oyuncu. Gerçek.
Bunlar gerçek. Vur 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 vur.
Tarayın tarayın. Ben gittim.
Biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Bir gitti. Araba.
Aga canım.
Arabalı. Arabalı.
Canım çok az, canım çok az. Arabaya sıkın.
Patlat patlat.
Patlat abi, patlatın. Pa- arabayı patlatın ama.
Tamam.
Heh tamam. Hop adam öyle iskele.
Oğlum.